Katie Price altıncı kez hamile kaldığını duyurdu. T V yıldızı ve model Katie Price, kırk iki yaşına altıncı kez hamile kaldı. Price, "Sağlıklı ve mutlu, bu hissettiğim en güzel duygu" diyerek sevgilisi Carl Woods'a teşekkürlerini iletti. Sürekli geçirdiği estetik operasyonlarla gündemde olan Katie Price, bir gün önce sevgilisinden bir bebek sahibi olmak istediğini açıklamıştı. Kendisinden on yaş genç sevgilisi Carl Woods ile ilk bebeklerini bekleyen Price, mutluluğunu sosyal medyadan paylaştı. Instagram sayfasından karnını iyice belirginleştiği bir fotoğrafını paylaşan Katie, "Sağlıklı ve mutlu, bu hissettiğim en güzel duygu" diye yazdı. Ardından da sevgilisi Carl Woods'a "Benim bir parçam olduğu için teşekkür ederim" diye seslendi. Katie Price bir süre önce ehliyeti elinden alınıp otomobili sürmesi yasaklandığı halde aracıyla yolda giderken yakalanmıştı. Price bu yüzden yakın zamanda sorgulanmaya hazırlanıyor. Katie Price ve sevgilisi Carl Woods bir süredir mutlu bir ilişkisi sürüyordu. Çift zaman zaman tatil için Türkiye'ye de geliyor. Katie Price bugün kadar farklı ilişkileri ve evliliklerinden beş çocuk sahibi oldu. En büyük çocuğu Dwight Yorke ile evliliğinden dünyaya gelen on yedi yaşındaki Harvey, Peter Andre ile evliliğinden on beş yaşında Junior ve on üç yaşında Princess adlı iki çocuğu var. Katie Price eski eşi Kieran Hyland'dan da yedi yaşında Jet ve altı yaşında Bunny adında iki oğlu bulunuyor. Gösteri dünyasında Jordan adıyla da tanınan Katie Price, uzun süredir en büyük oğlu Harvey'in sağlık sorunları gündeme geliyordu. İngiliz The Sun gazetesine konuşan Katie Price, doğuştan gelen rahatsızlıkları olan on sekiz yaşındaki oğlu Harvey'in yiyecek bulmak için yaşadıklarını anlattı. Gösteri dünyasında Jordan adıyla da tanınan Katie Price, "Harvey gizli buz, buzluktaki donmuş pizzaları alıyor ve onları ısıtmadan yiyor" dedi. kırk iki yaşındaki Price, yiyecek bulamadığında Harvey'in duvarlara kafa attığı ya da önüne çıkan her şeyi parçaladığını söyledi. Price, yüz seksen dört kilo olan Harvey'in hakkında doktorların acilen kilo vermesi gerek yoksa kalp krizi geçirebilir diye uyarıda bulunduklarını belirterek, "Ona böyle giderse ölebileceğini söylüyorum. Bana aptal olma, anne şaka yapıyor diye yanıt veriyor" şeklinde sözlerini sürdürdü.